Abiler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam. Nasılsın diye sormuyorum. Bugün kötü bir konudan konuşacağız çünkü.
İyiyim diyemeyeceğim bu sefer. Bildiğiniz üzere Cuma günleri yayınlanan Kızılcık Şerbeti dizisi bir anda verilen bir kararla 5 kez yayın durdurma kararı aldı. Yani bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Çünkü Kızılcık Şerbeti son dönemin oldukça parlayan yıldızlarından biri. Senaryosunda oldukça güçlü olduğunu burada konuşmuştuk birlikte. Neden böyle oldu?
Dizinin başlamasına 13 dakika kala böyle bir karar alındı. Dizinin başlamasına 1 saat kala kanaldan 1 saat sonra dizimiz başlıyor diye bir tweet atılmış. Yani resmen işi gücü bırakmış Rtük bu dizinin üstüne nasıl gideriz diye uğraşmış. Peki odaklandıkları konu ne? Bazı kirli zihniyetlerin türbanlı bir kadını camdan aşağı itmesi. Şimdi bir şeye değinmek istiyorum bununla ilgili. Geçen gün televizyonda izlerken denk geldim.
Abi lütfen biraz otosansür uygula çünkü biraz tehlikeli sularda yüzeceğiz gibi gözüküyor.
Bizi de kapatmasınlar hocam.
Yok yok, bizde sıkıntı olmaz. Geçen gün televizyon izliyorum. Kuruluş Osman dizisine denk geldim. Allah'ım kan gövdeye götürüyor. Ona saplıyor, buna bıçak çekiyor, kelle kopartıyor Osman. Şimdi bunu çocuklarla birlikte izliyorlar. Vay tarihimize bak ne kafa kesti. İşte Polat Alemdar'la büyüdük ya. Ben racon kesmem kafa keserimle büyüdük ya. Bunlarda sıkıntı yok. Çoluk çocuk oturup izleyebilirsiniz. Ne de olsa tarihimiz. Galiba şeyi bekleniyor bizden. Vay be. Atama bak Osman zamanında ne kadar çok kafa kesmiş. Bunda sıkıntı yok. Bu etik ha. İnsanı öldürebilirsin. Düşman.
Çukur diye de bir örnek var mesela.
Çukur da bir örnek sayılır. Tamam, düşman. Kelle kesebilirsin, kafa kesebilirsin, insan öldürebilirsin. Bunlar meşru. Tarihte varmış abi, adam gösteriyor. Sıkıntı yok. Niye ceza vereyim ki? Gururlanıyorum. Diriliş Ertuğrul'da olmadı mı? Adam kılıcı aldı. Televizyon karşısına kılıçla geçiyordu. Ama ne hikmetse kendi cenahlarından olan bazı kişilerin... Bu konuya değinmek istemiyorum.
Gerek yok.
Bence de senden devam edelim abi.
Hocam olay aslında Nursema'nın oradan atılması değil yani. Paravan olarak gösteriliyor bu. Olay aslında günümüz politik durumunu bir yandan da eleştiren ve bir çözüm arayan bir dizi olmasından dolayı dediğiniz şekilde durdurulmaya ve el atılmaya çalışıldı.
Peki bunda kanalın da son dönemdeki politikaları etkili mi?
Tabii daha sivri bir şekilde gidiyorlardı. Rtük Kızılcık Şerbeti'ne dokunma hashtag'i başlattılar.
Bir tek Kızılcık Şerbeti için söylemiyorum. Kanalın diğer işleri
Ciner Medya'da Show TV ve Habertürk var. Biliyorsunuz seçime 30 gün kaldı. Bir ay kaldı. Şu anda muhalefetin mitinglerini gösteren ulusal haber kanalı Habertürk.
buna değinme ya.
NTV'de göremezsin. CNN'de göremezsin. Halk TV, KRT, Sözcü TV bunlar zaten muhalefet tarafında olanlar. Ama bizim bildiğimiz ulusal haber kanallarından sadece Habertürk'te veriyorlar. Yani Kızılcık Şerbeti'ne verilen ceza bir nevi Ciner Medya'ya Habertürk'ün uyguladığı politikalar nedeniyle verilmiştir. Kızılcık Şerbeti paravan.
Ayrıca Güldür Güldür'ün de buraya devre girmesi.
Ali Sunal'ın söylediklerinin cezasını Kızılcık Şerbeti çekti. Türkiye'de 5 defa yani 5 hafta boyunca program durdurma cezası nedir? Ne yaptı bunlar? Bakın Sansürün her türlüsüne karşıyım ama bu artık sansürün sınırını aştı. Siyasi karar vermek bir izleyici olarak, televizyon izleyicisi olarak sadece televizyon dizilerine olan bakış açımı değil, artık topluma olan bakış açımı etkiliyor. Birazcık insanlık. Geçen hafta ne dedim ben? Ya bu diziden ekmek yiyen insanlar var. Set emekçileri var ya. Çaycı bile bu diziden para kazanıyor. Sen bu adamı 5 hafta boyunca maaşsız bırakacaksın.
Bir de seçim zamanı diziler de girmiyor. Bayağı 2 ay yok yani bu adam.
Ya abi haftaya da bayram işte. Ya
Ya bu insanlar ne yiyecek arkadaşlar? Bana bunun açıklamasını yapın ya.
tam olarak bu. Bu kararı veren Rtük üyelerine şunu diyorum. 5 hafta maaşını alma.
Evet abi, yani bu senaristler, yapım asistanları, her şeyi bırakın, ışık asistanları
5 hafta maaşını alma. Ya bu insanlar 5 kuruşa çalışıyor. Her hafta da paralarını alamıyorlar zaten.
alamıyorlar. Ya içeride insanların belki de bazen 6 aya yakın paraları kalmış oluyor.
Bunların çoluk çocuğu var. Bez fiyatları ortada. Soğan fiyatı ortada.
Süt fiyatı ortada abi.
Süt fiyatı ortada. Bu adam çoluğunu çocuğunu geçindirmek için 50 yaşında adam ha gidiyor 25 yaşında sinema televizyon mezunu bir ışıkçının ameleliğini yapıyor ya. Bu adamın da belki de 20 yaşında çocuğu vardır. Bu adam şu an bu durumda. 5 hafta para alamayacak. Bu diziye gelen eleştiriler neydi? Din üzerinden eleştiri. Hani dinimizi kötü kullanıyorlar, kötü gösteriyorlar. Ya kurban oldum, sen bizim tarihimizi Kuruluş Osman'la nasıl gösteriyorsun? Türk kültüründe ve Türk tarihinde daima öncelik olan şey nedir? Hoşgörüdür. Biz düşman yaralıyken, hatta o yaralı olan düşman bizim evlatlarımızı vurmuşken ona pansuman yapan bir milletin torunlarıyız. Ama nasılsa dizilerimizde geleni geçeni öldürüyoruz. Böyle bir Türk kültürü yok. Tarihi kimler öğrendiler çok merak ediyorum. Kızılcık Şerbeti'nde din kötüleniyormuş. Ya ben Kızılcık Şerbeti'nin 22. bölümüne kadar izledim. Ben dini kötüleyen bir sahne gördüm. Gerçek neyse, sosyal hayattaki toplumdaki olay neyse o anlatılıyor zaten. Farklı bir şey mi var?
Ya dizinin özellikle şu yönü bence hani kuvvetli zaten. İki kesimi de o kadar apaçık gösteriyor ki sana. Hani yani şey yok. Bir tarafı tutmuyor dizi. Yani burada ne anlatılmak isteniyor? Hani neye istinaden bu tarz bir ceza kesildi ben onu anlayamıyorum. Yani dizinin zaten yani bütün tutarlarına, bütün bölümlerine baktığında aslında başka bir şey anlatıyor dizi.
Kıvılcım karakteri değil mi? Kıvılcım ya Türkiye'de Kıvılcım gibi milyonlarca insan var. Peki biz Kıvılcım'a iyi der miyiz? Demeyiz. Kıvılcım'ın da zihniyeti sağlıklı değil ki.
Pembe Hanım da var bir sürü baktığımızda. Pembe Hanım'dan da çok var. Dizideki her karakter gerçek hayatta yaşıyor. Fatih gibi var insanlar.
Ya şunu demiyor dizi ya. Muhafazakar olanlar var ya, bunlar ahlaksız, bunlar kötü. Seküler olanlar var ya, bunlar iyi ya.
Tersini de yapmıyor bu arada. Hani sekülerleri de çok kötüleyip muhafazakarları da iyi göstermiyor.
Gerçek neyse onu gösteriyor ya. Ya insanın iyisi kötüsü vardır. Bunu niye ideolojiye indirgiyoruz ki? Mesela bir olay olur. Bir adam Alevidir, suç işler. Derler ki toplumumuzda Aleviydi zaten. Kürt olur. Kürtmüş zaten. Türk olur. Türkmüş zaten diyen de var. Sünni olur. Sünniymiş mi diyelim mesela.
Aynı kimliğe sahibiz oğlum hepimiz yani Şey yazıyor mu ki?
Ya kim anne babasını seçebilir ya?
Hepimizde şey yazmıyor mu? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı diye kimliğimiz var.
Ya anne kim anne babasını seçebilir?
Niye farklıyız?
Madagaskar'da bir ailenin çocuğu da olabilirdi. Benim elimde olan bir şey değil. O yüzden insanları kimlikleri, mezhepleri, ideolojileri üzerinden eleştirmek, hele hele bunları yapıp da ben Müslümanım demek açıkçası hiç samimi değil, etik de değil. RTÜK'ün yaptığı tam olarak bu.
Türk televizyon tarihinde ne sahneler gördük abi. Çocuk gelinler gördük. Kadının elini yakan, kadını yakan, tecavüze uğratılan, kadınlara taciz edilen, özellikle tarihi dizilerde senin de bahsettiğin gibi düşmanı yani kanrevan içinde görülen, sürekli onun dışında mafyatik dizilerde inanılmaz şeyler gördük. Yani bunlar bizim psikolojimizi bozmadı. Buna Rtük müdahale etmedi.
Bir program dahi durdurmadı.
Durdurmadı da 5 programı sırf tek bir sahneden dolayı mı durduruyorlar?
Tamamen paravan. Burada uygulanmak istenen Show TV'nin alt kanalı olan, haber kanalı olan Habertürk'e uygulanan bir cezadır. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Seçime de 30 gün kalmışken ya siyasete girmiş gibi olmak istemiyorum ama bu verilen karar aslında kendi destekledikleri tarafın aleyhine işleyen bir durum. Bu ülkenin bir devleti var. Günün sonunda bu ülkenin bir cumhurbaşkanı var. Bu ülkenin bir bakanları var. Bu alt kademedeki insanların sağlıksız kararları bizim toplum olarak bu insanları sorgulamamıza sebep oluyor.
Ya senin kararları benim yaşayış tarzımı etkiliyor baktığında.
Biz burada aslında dizilerin dramaturjik açıdan inceliyoruz. Hani çok siyaset yapmamaya çalışalım bence. Ama beni üzen kısım biz neler gördük? Bir kere bile yayın durdurma cezası verilmezken bu 5 haftada bu set çalışanları ne yiyecek abi? Ne yapacak? Bu adamlar ne yapacak?
Ekonomik hale ortada zaten.
Buradan ekmek yiyen onlarca insan var abi. Bu işten dolayı onlarca insan evine ekmek götürüyor.
Ya sen çalıştın.
Ne yapacak abi?
Sen setlerde çalıştın. 20 saat, 22 saat çalışıyor. Çoluğunu çocuğunu göre bak. Benim bir tane sektörden bir abim var. Yeni bir çocuğu doğdu. 1 yaşında da. Adam bir senedir dizide çalışıyor şu an aktif olarak. Haftanın 19 saati çalışıyor. 1 yaşına geldi çocuk. Diyor ki hafta sonu diyor vakit geçirdiğim 4-5 saat, onun dışında diyor vakit geçiremiyorum diyor.
Tabii tekrar kurguya oturuyor.
Düşün ya. Düşün, düşün, düşün. Ya böyle olaylar var. İnsanlar çoluklarıyla çocuklarıyla vakit geçiremeden siz televizyona oturup da bir şeyler izleyin diye çalışıyorlar. Bu bir endüstri. Televizyon şey değil, eğlence aracı falan değil. Buradan binlerce insan ekmek yiyor. Biraz da bu açıdan bakalım.
Peki size bir soru soracağım. Kızılcık Şerbeti 5 hafta sonra devam edebilir mi sizce?
Seçime bağlı.
Biraz seçimin sonucuna bağlı.
Ya işte hani biz diyoruz ya dramaturjik açıdan çıkmayalım, sen de aslında iyi yönettin bu süreci. İnsan bazen hani ister istemez politik kısma da kaymaya çalışıyor. Neyse siyasi yazmayalım şimdi muhabbetine dönüyor.
Herhangi bir yerden taraf değiliz bu arada. Yani bunu söyleyeyim. Benim temel meselem sansür tamamıyla artık yok olsun.
Sansürün.
Ya biraz özgürleşelim, özgürce bakalım bir şeylere. Kör gözlü olmayalım arkadaşlar.
Yani biraz aslında baharları hak ediyoruz değil mi?
Ya tabii ya, bu ne yani böyle hakikaten yani toplumun devlete olan bakış açısını zedeliyor. Yazık. Olmaz.
Ya hocam Cannes'a gidiyordu bu dizi. MIP'ye çok önemli bir fuar oluyor. Bu dizi oraya gidecek. Şimdi oradan yani nasıl anlatacaksın ki oradaki insanlara?
Bu kadar insanın izlediği bir diziyi hangi mantığa sığdırarak durdurabiliyorsun? Ya hepsini geçtim. Ya diyelim ki içerik de kusurlu olsun. Hadi dediğiniz haklı olsun.
Tamam mı? Doğru olun. Siz doğru olun. Yani bu kararı verenler doğru olsun. Ve yine de yazık günah. Ben oradaki set emekçilerini düşünüyorum.
İşte aslında üzücü kısım da şu, biz de burada ne kadar sansüre karşı olsak da ikiniz de bazen otosansür yapmak zorunda kalıyoruz.
Tabii biz de sektörden insanlar.
Ve bu aslında en üzücü kısımlardan bir tanesi.
Umuyorum bir şeyler düzelir bu ülkede. Çünkü bu şekilde bir izleyici olarak kısıtlanıyorum. Ben her hafta cuma günü ekrana oturduğumda o diziyi izlemek istiyorsam benim elimden o hakkımı alamazsın.
Kesinlikle katılıyorum bu duruma. Gold Yapım için de çok zor günler geçecektir. Çünkü uzun zaman sonra gerçekten çok iyi bir nüve de yakaladılar. İyi bir ekip var, ensemble bir kadro var. Heyecan yaratıcı bir iş vardı. İşte ne olduysa aslında birazcık Fatih Altaylı yayınının çok ses getirmesi ve haber kanallarında da çok yayınlanması ve güldür güldür olaylarının eklenmesi.
Bu ceza Kızılcık Şerbeti'ne değil, Ciner Medya'ya verilen bir ceza.
Tabii. Ciner Medya'ya ve işte Ciner Medya'nın son zamanlardaki politik bakış açısına birazcık da hani geleceği görüp aslında biraz manevra yapmasından dolayı olan.
Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla, seçimlere de 30 gün var. Bu cezayı sen hak ettin. Toparlamak istiyorsan sana şans veriyorum demek. Bu yanlış. Bu yanlış.
Yazık.
Çok fazla da cümle sarf etmek istemiyorum. Sadece şuna da değinip sözlerimi tamamlayacağım. Eğer Nursema değil de Kıvılcım o camdan aşağı atılsaydı, atan kişi de seküler bir insan olsaydı.
Kıvılcım'ın eski eşi mesela.
Hak etti derlerdi biliyor musun? Ama ceza vermek isteyen bir kişi elbet bir yerden bir açığını yakalayıp verirdi. Bunu da söylemek lazım yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Teşekkürler abi.
Hak, hukuk ve adalet herkesin hakkıdır. Özgürce yaşamak herkesin isteğidir. Umuyorum bir gün bu isteklerimiz gerçekleşir ve sesimizi duyurabiliriz.
Videoyu beğendiyseniz isterseniz kanala abone olabilirsiniz.
Kızılcık Şerbeti'ni daha güzel, daha aydınlık günlerde yorumlamaya devam edeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Yani ikinci sezonda büyük ihtimal yorumlamaya devam edebileceğiz. Zira yayınlanma ihtimali de çok zor. Ama hani bir başka olaylar çıkarsa tabii ki de yorumlarız. Biz zaten aslında bölümleri de yorumlamaya başlayacaktık ama geçen hafta dedik ki bir duralım. Bu olay bir kesin netleşsin, RTÜK'teki olay. Çünkü hep bir ihtimal vardı. Abi geçen hafta devam etti ama bizim aklımızda şey vardı. Bu Rtük kesin bir şey yapabilir. O yüzden başlamayalım, bir riske atmayalım diye konuşmuştuk. Yani öyle bağlayabiliriz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Kendinize iyi bakın.